Selamünaleyküm karındaşlar. Bugün yine millet nöbetimize devam ediyoruz. Sahildeyiz. Hava şartları ne olursa olsun Çin bize cevap verene kadar buradan ayrılmayacağız hiçbir şekilde. Ben buradan medya kuruluşlarına seslenmek istiyorum. Sesimize ses olmalarını bekliyorum. Kanal kanal Doğu Perinçek'i gezdiriyorlar ve hakkımızda hiç yani kendisinin bilmediği şeyleri iftira olarak bize atıyor ve ben şunu istiyorum. Bizim hiçbir medya kuruluşuna çıkma gibi bir imkanımız olmuyor. Ben buradan tüm medya kuruluşlarına sesleniyorum. Hür medya iseniz gerçekten bizleri de alın o kanallara ve biz Doğu Perinçek'le beraber karşı karşıya gelip yüzleşelim. Eğer ki o bizden yani dediklerinin arkasındaysa gelsin burada bizimle burada da görüşebilir. Onu buraya davet ediyorum. Arkadaşlar, gerçekten yani içler acısı bir durum. Bizim dilekçelerimiz hazır Çince bir şekilde. Lakin yani Çin hiçbir şekilde bunu kabul etmiyor. Adem abi geçenlerde şey demişti. Bizim bir zulmü durdurmaya gücümüz yetmeyebilir. Ama bizim en azından zalime zalim diyerek, zalimin zulmüne zulüm diyerek masumun yanında olmamız gerektiğini söylemişti. Bakın, Türk halkına sesleniyorum. Türkiye milleti, buradan hiçbir siyasi amaçla konuşmuyorum. Sadece Türk halkına seslenmek istiyorum. Bakın, yarın biz aynı şeyle karşı karşıya kalırsak Uygur kardeşlerimiz bizim için, Türkler için demeyecek, Türkiye yerine diyecek, bizi savunacak. Bizim için değil, bizim yerimize savunacaklar. Ben buna şahit oldum. 15 Temmuz'da köprünün başında iki balasının elinden tutup hanımıyla beraber köprüye gelmiş bir Uygur'la karşılaştım. Ve ben ona sorduğumda sizin burada ne işiniz var dediğimde ben ailemin sesini duyurmak için buraya gelmiştim zaten. Eğer ki burada karışacak ve burada zor durumdaysa benim yaşamamın bir manası yok. Çoluk çocuğumla geldim dedi. Gerçekten size soruyorum, sizin hakkınızı o gün yani 15 Temmuz'da sokağa çıkmayan insanlar bile çoktu. Buna rağmen köprünün bir ucuna gitmiş insanlar, sizin hakkınızı savunan, sizin hiçbir zaman kötülüğünüzü düşünmeyen, sizin karındaşlarınız. Evet arkadaşlar, Doğu Türkistan bizim ana vatanımızdır. Ana vatanına sahip çık Türkiye. Onlar bizim soydaşlarımız. Onlar da Müslüman. Hepsini geçtim. Bunların hepsi bir can. Oradakilerin hepsi bir can. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni oluştururken Çin de buna dahil. Buna rağmen Çin Birleşmiş Milletler'in o oturumundaki kullandığı cümleleri iptal etmişti. Nedeni ise onlara dedi ki Sizin kendi ülkelerinizin sorunlarını burada açmamanız gerekmektedir diye sözcüsü açıklama yaptı. Çin'in diplomatikliği de, Çin'in diplomasisi, siyaseti hiçbir şey gerçek değildir. Biz buradayız, ayrılmayacağız. Çin'e sesleniyorum. Senden korkmuyoruz. Ailelerimizden haber alana kadar buradan ayrılmayacağız. Teşekkür ederim.